Tamamdır. Yukarıda cebir karoları kullanarak modellenmiş şeklin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Çocuklar, şekil kare ise bir kere Adana ve Ceyhan iptal. Yani şekil kare olduğuna göre bakın t artı 1'in karesi, t eksi 1'in karesi. Bunlar kare oluştururlar. Zaten bunu ileride konu olarak göreceğiz. O zaman şurası, yani hesap yapmaya gerek yok. Şurası t'dir. T çarpı t. Şurası 1'dir. T artı 1 çarpı t artı 1. Yani burası olması lazım. O da işte t kare artı 2 t artı 1. Onu ileride göreceğiz. Şuradan 1t geldi. 1t daha geldi. 2t oldular diyeceğiz. Gelelim diğer soruya. 12. sorumuz. Çocuklar bu da örnek sorularda olan bir model. Onun için koymuşlar buraya. Aşağıda bazı şekiller ve bu şekillerin ifade ettiği işlemler verilmiş. Şimdi diyor ki bize içine yazılan ifadeyi bu ifadenin iki fazlasıyla çarpar. Karesel bölgelerin içine yazılan ifadeleri birbiriyle çarpar. Şu siyah kutuda farkı alıyormuş. Hemen örnekten anlayalım olayı. Şu neydi? İçine yazılan ifadeyi bu ifadenin iki fazlasıyla çarpar. İçine yazılan ifade x. Kendinin iki fazlası x artı 2, x çarpı x artı 2. Yani kendisiyle kendisinin iki fazlasını çarpıyor. Şu da ne yapıyordu? Karesel bölgelerin içine yazılan ifadeleri birbiriyle çarpar. 6 ile x'i çarptı 6x. Sonra ne yaptı? Maviden bulduğu sonuç olan x kare artı 2x'ten kırmızılardan gelen sonucu 6x'i çıkardı. Örnek sayesinde olayı anladık. Hangisinin sonucu eksi 1'dir? Denizli'den başlayalım mı? Ya da cevabı direkt bilen varsa oradan başlayalım, vakit kaybetmeyelim. Ceyhan mı? Teknik burada biraz şu olur. X'lerin gitmesi lazım diyebiliriz. Çıkarmada x kareli terim kalmayacak. Onun için şunlar yakalanabilir. Ersin. X kareli terim kalmayacak. Eksi 1 kalacak ya. Ancak oradan yakalayabilirim. Düşünce olarak, teknik olarak. Şimdi şuna bakıyorum. Mavi neyi getirecek bize? X eksi 1 çarpı benim iki fazlam. İki fazlası kim? X artı 1. X eksi 1 çarpı x artı 1. Mavilerin getireceği sonuç. Çocuklar hatırlar mısınız? Geldikleri gibi giderler demiştim. Şuradan 1x gidiyor. Şuradan 1x geri geliyor. Sıfırlıyor. Geriye de x kare eksi 1 kalıyor. Bunun eşiti x kare eksi 1. Bakın şu eksi 1'i yakalamak üzereyim. X kare eksi 1. Tek tek yazmadım. Diğerine geliyorum. Eksi x ile eksi x'i ne yapacağız? Direkt çarpacağız. Artı x kare. Eksi x çarpı eksi x artı x kare. Maviden de bunu çıkardığımda x kareler gidecek. Eksi 1 kalacak. Cevap Ceyhan olacak. Çocuklar Burayı bitirdim. Şimdi cebirsel ifadeler ve özdeşlikler, özdeşliklerin modelleme. Çocuklar burayı artık kullanmayacağım. Niye hocam derseniz, bütün işimiz şu kısımla ilgili, etkinlik 2 ile ilgili. Burayı çok ayrıntılı anlatmam lazım. Anlamazsanız olmayacak. Onun için ben de burayı ne yapacağım? Size attığım kağıttan yapacağım. Şimdi öncesinde çocuklar ufak bir boş sayfa açıyorum. Orada bir anlatım yapıyorum. Not almanızda fayda var ya da tekrar videodan izlersiniz. Bugün hemen YouTube'a yükleyeceğim bunları, merak etmeyin. Şimdi yani not almakla da uğraşmayın. Sadece dinleyin. Sadece dinleyin. Çünkü çok çok önemli çocuklar. Gençler, tam kare ifadeler. Tamam, böyle bir başlık var. Tam kare ifadeler. Bunlar ikiye ayrılır. Bunlar ikiye ayrılır özdeşliklerde. Gerçi burayı söylemeden ben size şunu bir açayım, durun. Burada beklesin, durun. Bir saniye çocuklar. Hatta evet, şuradan bir gelsin. Sayfa kaçtı? Fotokopisi elinde olan var mı çocuklar? Orada bir aşağıda fotokopi var mı? 159. Tamamdır. Bunları gördük. Bunları biliyoruz. Bunlarda sıkıntı yok. Bunları anlattık size. Çarpma, çıkarma, toplamalar, modellemeler. Çocuklar bilmediğimiz yer şurası. Denklem ve özdeşlik kavramı. Elinizdeki fotokopide var diye biliyorum. Hepsini göndermiştim. Şu. Denklemle özdeşlik arasındaki farkı anlayacağız. Şimdi biz sizinle bu zamana kadar çocuklar cebirsel ifadeleri gördük. Denklemi ve özdeşliği görmedik. Denklem ve özdeşlik cebirsel ifadelerden oluşan kavramlardır. Şimdi burayı iyice anlarsak konuyu çok çok iyi anlayalım. Evet, yanımızda olsun oğlum. İçerdiği değişkenler bazı gerçek sayı veya sayılar için doğruysa bu cebirsel ifadelere denklem denir. Şimdi ne demek istediğini anlamayacaksınız bunu okuyunca, ben size anlatayım. Çocuklar, mesela şu ifade bir denklemdir. 2x artı 10 eşittir 18. Bu ifade bir denklemdir çocuklar. Bak şu kısmı cebirsel ifade. Şu gördüğünüz kısmı tek başına cebirsel ifade, eşittir dedim, bir sayıya eşitledim. Bu bir denklem artık. Çözülmesi lazım. Peki x'in hangi değeri için sağlanır bu? 4 için sağlanır.
2 kere 4 8, 10 daha 18. Çocuklar bir değer. Gerçi bu iki değer olduğu da oluyor. Mesela x kare eşittir 16. X'in karesinin 16 olduğu iki değer var. Biri 4, öbürü eksi 4. Yani belli sayıda, sınırlı sayıda, genelde de bir değer için. Sınırlı sayıda değer için sağlanıyorsa biz bunlara denklem diyoruz. Bir değer, iki değer. Lisede 3 değer falan çıkacak. Göreceksiniz 4 değer çıkacak. Ama şu an bizim işimiz 1, maksimum 2. Şimdi yani sınırlı sayıda. Bunlara denklem diyoruz. Peki özdeşlik ne? Bakın hemen yanında. Hemen yanında özdeşlik kavramı var. Solda denklem kavramı var. Bunu anlamanız lazım çocuklar. Bununla ilgili soru gelebilir. Özdeşlik dediğimiz sol tarafın aynısı sağ tarafa yazıldıysa bu bir özdeşliktir çocuklar. Yani dikkat ederseniz sağ tarafa sol tarafın aynısı yazılmamış denklemde. Ama özdeşlikte aynısı yazılmış. 3 dağıtılmış. 3x artı 12. Yani 3 çarpı x artı 4 ile 3x artı 12 aynı şey. X yerine ne yazarsanız yazın bu eşitlik sağlanır. Bu bir denklem değildir. Bu bir özdeşliktir. Her eşittir olan denklem anlamına gelmez. Her gördüğünüz eşitliği denklem zannetmeyin. Şimdi mesela 5 veriyorum. 5, 4 daha 9, 3 kere 9 27, 15, 12 daha 27. 100 veriyorum aynı sonuç. 1000 veriyorum, 55 veriyorum. Hep aynı sonuç. Bütün değerler için sağlanıyor. O zaman özdeş. Çocuklar hani derler ya fende, matematikte renkleri dışında özdeş. Ne bileyim bu cümleler çok kullanılır. Bu cümleler çok kullanılır. İşte biz bunlara diyoruz ki özdeşlik diyoruz. Şekilleri bakın görüntüleri dışında aynı. 3 çarpı x artı 4 ile 3x artı 12 aynı şey. Görüntüsü farklı. Şapka takmış hali gibi düşünebilirsiniz. Görüntüsü farklı. Mesela şöyle bir boş sayfa açayım. Özde gerçi onlarca etkinlik yapacağım da. Bir örnek daha yapayım. Anlamanız için. Tekrar anlatıyorum. Mesela 5x artı 10. Ben bunu denklem yapmak istiyorsam bununla aynı olmayan bir ifadeye eşitliyorum. Mesela 35. Denklem x'in bir değeri için sağlanır. O da 5. 5 kere 5 25, 10 daha 35. İlla denklem böyle olmak zorunda değildir. Mesela x artı 3 de yazabilirim. Bu da bir denklem. Çünkü solla sağ aynı değil. Ama şöyle yaparsam özdeşlik olur. 5 parantezine aldım. X artı 2. 5 kere x 5x, 5 kere 2 10. Solla sağ görüntü hariç her şeyleri aynı. Bu her türlü x sayısı için sağlanır. İşte bu özdeşlik. Özdeş, aynı. Şimdi dediğim anlaşıldı mı?
Başka bir örnek. Mesela 5x artı 10'u şöyle de yazabilirim. 2x artı 3x artı 10. Bakın aynısı. Şu da 5x artı 10, bu da 5x artı 10. Özdeş. Özleri aynı. Özleri aynı. Ama 5x artı 10 eşittir eksi 4x artı 1. Ne özü aynı ne de başka bir şey aynı. Denklem. Denklem, özdeşlik. Aradaki fark bu kadar basit. Herhalde anlaşıldı diye düşünüyorum. Mesela başka bir örnek yapıyorum. Bu zamana kadar yaptığımız etkinliklerle alakalı bir örnek yapınca daha iyi anlayacaksınız. Şöyle bir şey yapıyorum. X artı 3 ile x artı 1'i çarpacağım. Eşittir 10 dersem denklem. Şimdi şöyle yapıyorum. X kare kesin var. Artı 3 sabit terim. Şuradan 3x geldi. Şuradan 1x geldi. Toplamda 4x oldu. Yani x artı 3 çarpı x artı 1 eşittir x kare artı 4x artı 3. İşte bu bir özdeşlik. Solla sağ aynı. Solla sağ aynı. Daha bir süre etkinlik yapacağım. Canınızı sıkmayın. Şimdilik bekleyin. Bir sürü etkinlik yapacağım bununla ilgili. Tekrar dönüyorum kağıda. Şimdi şurada bakın ayrımlar var. Şurada ayrımlar var. Acele etmeyin, telaşlanmayın. Denklem mi, özdeşlik mi? Bakın bir sürü etkinlik yapacağız şimdi. Oo, dolu. Şimdi birincisi şu. 4x artı 12 eşittir 16. Ne diyorsunuz? Yaz, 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 yaz gelsin. Tamam, anlayanlar çok. Anlayanlar çok. Bu bir denklem. Niye? X'in bir değeri için sağlanıyor. O da zaten hakikaten 1'miş. 4 kere 1 4, 12 daha 16. Başka bir değer için sağlanmıyor. Ama şöyle olsaydı, çocuklar artık anlayın. Şöyle olsaydı 4 parantezinde x artı 3. Soru böyle gelseydi ben buna özdeşlik derdim. Solla sağının özü aynı. Bu da 4x artı 12, bu da 4x artı 12. 16'ya 4x artı 12 şekil olarak diyemezsiniz. Şimdi şunu da söyleyelim. Bir bekleyin. Allah'ım ya. Şimdi çocuklar mesela özdeşlikte ne verirsem vereyim sağlanır. Şuraya 5 versem 4 kere 5 20, 12 daha 32. 5 3 daha 8, 4 kere 8 32. X'e kaç verirsem vereyim özdeşlik eşitliği sağlar. Ama denklem sadece bir değer için. Hadi iki değer için sağlar.
Evet, aşağıya ne diyorsunuz? Denklem mi özdeşlik mi? Denklem. Anlaşılmış, güzel. Çünkü burada 3x var, burada 2x var. Öbürüne bakmama bile gerek yok. Bakmama bile gerek yok. Şuraya baktım. Bak tam benim verdiğim örnek. Dikkat edin. 9x, 9x. Özü aynı. Eksi 5, eksi 5. Lan siz aynısınız diyorum. O zaman bu bir özdeşlik. Söyle Yakup. Dinliyorum. Şimdi devam ediyorum. Bu bir denklem mi özdeşlik mi? Sola baktım 2x var. Artı 6. 2x artı 6 eşittir 3x. Solda 2x var, sağda 3x var. Kesin denklem. Özleri aynı değil. Doğru. Çok güzel ders dinleyen arkadaşlarım var, sağ olsunlar. Çok sağlam ders dinliyorlar. Aşağıya geldim. Bak sanki yabancı gibi gözükseler de. Ha şöyle ya bak anladınız olayı. 2'yi dağıttığımda 2x artı 6. Biz bu zamana kadar niye bu kadar çok çarpma etkinliği yaptık? İşte bunları iyi anlayalım diye. Özdeş. Her türlü sayı için sağlar. X'e kaç verirseniz verin bunlar sol sağa eşit olur. Şimdi sesini açayım bir kişinin. Görkem Enes Tutum. Görkem Enes 4x'i dağıtır mısın oğlum?
Hocam 4x'i dağıtırsak 4x kare eksi 8x oluyor hocam.
4x kare eksi 8x olur.
Bu da
Solla sağ aynı mı?
evet hocam, o yüzden özdeşlik.
O yüzden özdeşlik dur oğlum ama. O yüzden özdeşlik diyebilirim. Şimdi aşağıya geldim. Mesela çocuklar hani artık olayı anladınız. Şurada artı var, burada eksi varsa bunlar mümkün değil birbirine eşit olamaz. Yani özdeş olamaz. Kesin denklemdir. Tabii burada kafanızı karıştıracak bir şey daha var. Çok girmek istemiyorum bu muhabbete de. Şöyle bir şey var. X'i dağıttığımda x kare artı x eşittir x kare eksi x. Şu x kareler gitti. Artı x nasıl eksi x'e eşit olur çocuklar? Elif yazdı. Elif doğru cevabı yazdı. Elif'e bir soralım bakalım. Elif parmak kaldırır mısın? Elif. Neyse tamam ben söyleyeyim. Sıfır olabilir çocuklar. Artı x'in eksi x'e eşit olduğu durum sıfırdır. Sıfırın artısı eksilisi olmaz. Şimdi aşağıya geldim. Aşağıya geldim.
6x 6 çarpı x artı 3 dağıtırsam 6x artı 18 eşittir 18 eksi 6x. 18'ler gitti. Gene 0. Gene 0 gelmesi lazım. Bu da bir denklem. Sadece bir değer için sağlanıyor. Sadece bir değer için sağlandığı için denklem. Ama böyle bir münafık görüntüsü var. Sanki özdeşlik gibi görünüyor ama değil. Çocuklar çok önemli bir yerdeyim. Çok çok iyi izlemeniz lazım. Gözünüzü seveyim bak. Çok kritik bir yerdeyim. Şimdi herkes buraya bir odaklansın. Hatta ben bu adamın bir fotoğrafını alayım. Gerekirse dersin sonuna kadar bunu konuşayım. Bunu ne zaman görsem fotoğrafını çekerim hiç. Şimdi şu adamı doğru mu değil mi diye konuşacağız. Çocuklar x artı 2'nin karesi demek x artı 2 çarpı x artı 2 demek. Bir de şöyle yapayım, dur daha güzel olsun. Bir adamın karesi alınacaksa üzerinde olduğu adamın kendisiyle iki defa çarpılır. Siz daha çok yaşayan çocuklar. Ben dünyanın en çok hapşıran matematik öğretmeni var ben de zaten, merak etmeyin. X artı 2 çarpı, sizler de görün inşallah. Şimdi gençler x artı 2 ile x artı 2'yi çarpacağız. Biz ne dedik? Şuradan kesin x kare var dedik. Sabit terimde 4 dedik. Şu 2x getirir, şu da 2x getirir. 4x olur. X kare artı 4x artı 4. Bakın şurası 4x değil. O zaman bu bir denklem. Bu bir denklem. Burada 4x olsaydı özdeşlik olurdu. Çocuklar ileride buna şey diyeceğiz. Buna tam kare özdeşliği diyeceğiz. Tam kare özdeşliği diyeceğiz. Ben buna geri dönüşüm taktiği diyeceğim. Şuradan 2x gelecek. Şuradan da 2x gelecek. Bakın şu geri dönüşüm sembolünü bildiniz mi? Bildiniz mi bilmediniz mi? Bildik. Ha, geri dönüşüm, recycle. Şurada İngilizce bilgimizi de konuşturmuş olalım. Recycle bin. Geri dönüşüm kutusu var ya, recycle bin. Ha, tabii. Ha, oradan geliyor. Şimdi biz de ne yaptık? Şuradan 2x geldi. 2x de buradan geldi. 4x geldi. Ama burada 2x yazmışlar. Yetmez. O zaman bu bir denklemdir.
Onu da şuraya yazalım kıymetli öğrencilerim. Şuraya denklem dedik. Bu da anlaşıldı herhalde. Teşekkür ederim Mustafa Emre. Severim yağcı adamı. Şimdi aşağıya geldim. Çocuklar 5x'i dağıtıyorum. 5x kare artı 5x. Sonra eksi 5x kare. Gitti bunlar. 5x ile 5x aynı olduğu için bu bir nedir? Özdeşlik. Aynı. Solla sağ aynı. Ama baştan baktığınızda sanki hiç alakası yokmuş gibi. Lan bu kesin denklem diyorsun. Ama şu 5x kareler gittiği için özdeş. Aşağıya baktım. 2 kere 3 6xy kare. Bu da aynı. Bu da özdeş. Devam edelim çocuklar. Şimdi bu kesin denklem. Kesin denklem diyorum ve tamamlıyorum. Çocuklar şimdi şuna bir şey daha söyleyeyim de öyle tamamlayayım. Ha, daha varmış. Şurada şuranın 20 olması lazım. 20'yi 4'e bölersem 5 olur. O zaman x'in de 17 olması lazım. X 17 sadece bir değer için sağlandığından bu bir denklemdir deriz. Çocuklar alttakine bakın. Hani biz şunu şöyle yazabiliriz ya şurayı. X eksi 2 bölü 3. Solla sağ aynı, kesin özdeş. H'yi mi? H'de 5x'i dağıttım. 5x kare. Orayı bir daha yazayım dur. Şu 5x'i dağıttım. 5x kare artı 5x yaptım. Şurada da eksi 5x kare var. Yani şunların hiçbir anlamı yok. Şunlar gider. Geriye 5x eşittir 5x kalır. Özdeşlik. Şuradayım. 7x artı 3 eşittir 4x 3x daha 7x artı 3 kesin özdeş. Aşağıya baktım. Çocuklar solda x var, sağda x yok. Bakmaya bile gerek yok. Bu bir denklemdir. Bakmaya bile gerek yok. Şimdi o zaman yukarı geçiyorum. Şimdi yavaş yavaş esas olaylar başlıyor. Şu an bizim sol tarafta öğrendiğimiz gençler sadece özdeşlik denklem ayrımı. Özdeşlikle denklem nasıl ayrılır onu öğrendik. Bu dakikadan sonra kendi özdeşliklerimizi ve denklemlerimizi kuracağız. Özellikle özdeşlikler üzerinde duracağız. Zaten bu konu bütün Türkiye'de özdeşlikler diye bilinir. Bu başlıkla bilinir. Özdeşini, aynısını. Şimdi Bunu hemen yazar mısınız çete? Nedir bunun karşılığı? Eksi 4x küp yazdı arkadaşlarınız. Evet. Eksi 4x küp. İşte özdeşi bu. Eğer mesela şöyle yazsaydınız değerli öğrencilerim, 15 artı x yazsaydınız bu bir denklem olurdu. Çünkü solla sağın bir alakası yok. Şimdi tekrar diyorum ki eksi 4x küp. Eksi bile yazmasan soru gider. Özdeş olmaz. Aşağıya geliyorum. Hemen yazalım bunu. Bir dakika çocuklar, bir saniye bekleyin. Bir saniye. Tamam kızım Alara. Okudum tamam. İsteyen dinler, isteyen dinlemez. Biz çocuklar, herkesin kendi tercihi. Yapacak bir şey yok. Şimdi 5x 5x eksi 15 dağıttım. Özdeşini yaptım. 7x'i dağıtalım çocuklar. 7x'i nasıl dağıtırız? Güzel. 7x kare artı 7x ile olayı bitiririz. Şimdi gençler şuraya bir bakalım. 7x ile x'i çarptım 7x kare. 7x ile 1'i çarptım 7x yaptım. Orayı tamamladım. Şimdi şurada 3x artı 3 çarpı 4 eksi x. Burayı yaparken 3'ü dağıtıyorum önce. 3x'i bir yazayım. Şu baştaki 3x'i yazdım. 3'ü dağıtıyorum. 3 kere 4 12 eksi 3x. Şu 3x'ler gitti. Sadece 12 kaldı. Çocuklar sizden şöyle bir isteğim var. Bakın şuraya eşittir 12 yazarlarsa ezbere kesin denklem demeyin. Çünkü şu 3x ile şu eksi 3x gidiyor ve özdeşlik çıkıyor ortaya. Hemen denklem diye atlamayın. Şurada belliydi ama ya. Şuna ben öyle dedim ama o belliydi. Bunda 3x'ler gidiyor. Dikkat edin. Şimdi x'i dağıtıyorum. X'i dağıtalım. X kare eksi xy. Güzel. X kare eksi xy. Kaç dakikam var çocuklar? Kaç dakikam var? 35 geçe bitiyordu. Tamam, 5-6 dakikamız var. Devam ediyorum. Şunu yazar mısınız özdeşini? 7 kere 3 21, 21 kere 4 84 xy kare. 7 kere 3 21, 21 kere 4 84 x y kare yaptık. Şimdi çocuklar şu aşağıya gelelim. A artı B'nin karesi. Bakın çocuklar şu iki ifade aynı. Bunlara tam kare diyeceğiz. Unutmayın. Tam kare. Paranteze tam, tam kare. Şimdi bunlarda geri dönüşümü kullanacağız. Recycle. A kare kesin var.
B kare kesin var. Sabit terim. Şöyle ya, A artı B çarpı A artı B. A ile A'nın çarpımından A kare kesin gelecek. B ile B'nin çarpımından B kare kesin gelecek. Aradaki kim? Şuradan AB gelecek. Şuradan da AB gelecek. AB, AB daha 2AB. Geri dönüşüm olacak AB. AB geri dönüşümle bize tekrar dönecek. AB, AB daha 2AB. İki tane AB var. Bunu tekrar tekrar yapacağız. Onlarca etkinlik yapacağız bununla ilgili de. Şimdiden uyanmanızda fayda var. A eksi B'nin karesi de aynı. A eksi B çarpı A eksi B yapıyorum. A çarpı A'dan A kare kesin var. Eksi B çarpı eksi B'den B kare de kesin var. Ama ortada ne var? Şuradan AB gitti. Bir AB daha gitti. 2AB gitti. Yani eksi 2AB olacak. A kare eksi 2AB artı B kare. Çocuklar bura anlaşıldı mı ya? A kare eksi 2AB artı B kare. Şuna öğrencilerimizin hep eksi B kare diyesi gelir. Şurada eksiyi görüyor ya. Hep eksi B kare diyesi gelir. Yıllardır yapılan hata budur. Oysa eksi B çarpı eksi B artı B karedir. G'yi tam anlamadım. Şimdi bir daha baştan yapıyorum burayı. Bunu zaten tekrar tekrar yapacağız ama bir daha baştan yapıyorum. Şöyle mavi kalemle yapayım. Bir renk algısı değişsin. Şimdi ben normalde ne yapıyorum? A artı B ile A artı B'yi çarpmam lazım. A ile A'yı çarptım A kare. A ile A'yı çarptım A kare. A ile B'yi çarptım artı AB. B ile A'yı çarptım. B çarpı A ile A çarpı B aynı. A çarpı B yazdım. Artı B ile B'yi çarptım B kare. Ne oldu? A kare artı 2AB AB AB daha 2AB artı B kare. A kare artı 2AB artı B kare. Bunu birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi diye ezberletirler. Geleceğiz onlara. Aşağıya geldim. Şurayı bir ayıralım. A eksi B'nin karesi. O da A eksi B çarpı A eksi B. A'yı dağıtıyorum. A çarpı A, A kare. A çarpı eksi A, eksi B, eksi AB. Eksi B ile A'yı çarpıyorum. Bir eksi AB daha. Eksi B ile eksi B'yi çarpıyorum. Artı B kare. A kare eksi 2AB artı B kare. Çocuklar bu arada size yarın akşam bir sürprizim var. Aklınıza gelmeyecek bir şey. Hiç tahmin etmeye çalışmayın. Hiç uğraşmayın. Hiç konuşmayın. Yarın akşama bir sürpriz.
Oğlum size yasak var. Ne bisikleti? Ya bisikletle çıkamayız. Yasak var, yasak. Yok, yok, hiç aklınıza gelmeyecek. Size bir hediyem olacak. Vallahi çok güzel bir hediyem var size. Çok güzel bir hediyem var. Fiziki bir hediye değil. Hepinize birden bir hediyem var. Fiziki bir hediye değil. 24 saat sonra. Kaç dakikam var? Ders bitti mi? Tamam gençler. Burada durduruyorum. Burada durduruyorum. Yoruldunuz farkındayım sabahtan beri. Burada kalıyorum. Şimdi çocuklar bundan sonra zaten güzel faaliyetler başlayacak. Şunları aslında gördük. Şunları atlayacağız. Ben sadece özdeşlik denklem farkını öğretmek istedim size. Şunların tamamını atlayacağım. Burada durdum. Gençler, yok oğlum tahmin etmeye çalışmayın. Edemezsiniz diyorum ya. Edemezsiniz ya. Allah çok güzel bir hediye. Sırf sizin için yapıyorum bu hediyeyi. Şimdiden söyleyeyim ha. Sırf sizin için gireceğim o işe. Vallahi sırf sizin için. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.